Çocuklarımızı ne kadar dengeli besliyoruz? Çocuklarımızın sağlıklı gelişimi için yiyeceklerimizi sağlıklı pişirmeye ne kadar önem veriyoruz? Çocuklarımızın dengeli beslenmesi gelecekteki zeka seviyesini belirliyor. Bunları önemsiyorsanız size bir önerimiz var. Olimpist pişirme robotu. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle pişen etler yanan ateşle temas etmez. Yağlar pişirme yüzeyinden buğulama haznesine süzüldüklerinden ızgaralar kendi yağıyla birlikte kızarmaz. Böylece besinler mineral ve vitamin değerini kaybetmez. Sağlıklı bir pişirme ortamı sağlanır. Çocuklarınızın sağlığı ve geleceği için yanlış pişirme yöntemlerinden vazgeçin. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama ısısı yumuşak bir ısıdır. Dolayısıyla bu sistemde pişen etler yumuşak ve lezzetli olur. En değerli varlıklarımızın gelişim çağında isteklerine kulak verin. Sağlıklı, hızlı ve pratik pişirim için Olimpist pişirme robotunu tercih edin. Çocuklarınızla doğayı keşfedin. Mutfak dışında yemek pişirmeyi dert etmeyin. Çünkü artık her yerde dört mevsim kullanabileceğiniz hem tüplü hem elektrikli ikisi bir arada sağlıklı Olimpist pişirme robotu var. Hafta sonları çocuklarınızdan mangal keyfini esirgemeyin. İster evde, ister açık havada. Kullanımı ve temizlemesi kolay.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum sevgili izleyenlerim. Kestanelerle uğraşıyordum da orada bir kısmını hazırladım. Tabii ki zaman açısından bir kısmını da burada hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Kestane çok olunca istediler, vermedik. Tabii ki onlar da güzel bir kestane çorbası hazırlayacağım sevgili izleyenlerim.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist. O o o Olimpist.
Kestaneleri bıraktık burada. Tabii ki bir tane soğanı, bir tane soğan doğradıktan sonra içerisine de kestaneleri ilave ettik ve daha sonra kestaneleri de şöyle kavura kavura parçalanmasını sağladık. Daha sonra da çırpma, uzun müddet pişirirseniz çırpma teliyle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Ama biz bunu metozori parçaladık rondoyla. Bunun doğrusunu söylemem gerekiyor sevgili izleyenlerim. E, tabii ki kestaneleri ocağın üzerinde, ocağın üzerinde pişirdiğiniz zaman daha farklı bir lezzet olur. Ama kestaneleri çizdikten sonra suda haşladığınız zaman kestaneler daha esmer olur. E, o zaman kızarmış kestanenin tadını vermez. Yani çorbanın kendine göre bir nefaseti, bir lezzeti olması açısından söylüyorum. Kestaneyi kızartarak yaparsanız bu çorbayı sakın ola un falan zaten herhangi bir şey katmıyorsunuz. Meyanını kendi zaten nişastasını bırakıyor. Ondan sonra içerisine yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ilave ettikten sonra bir bardak da süt ilave ettik. Daha lezzetli olması açısından. Çocuklara içirirseniz sütü ilave etmeyin. Hocam bu şekilde söylüyor. Çünkü e, Dinlediğimiz kadarıyla o kadar güzel şeyler, o kadar doğru şeyler ki ama biz tabii ki bunları doğru yapılıyor, yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Çünkü bunlara dikkat etmemiz lazım. Ben burada her zaman söylüyorum. Sebze, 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 sebze yemekleri her zaman e, önde gelmesi lazım. Çocuklara çocukken alıştırmanız lazım ama e, çeşitli baharatlarla bir araya getirerek bunları alıştırırsanız çocuklar büyüdüğü zaman da o yemekleri tabii ki tercih ederler.
Kesinlikle.
Ama çocuğa siz ekmeği arası hep fast food'u alıştırırsanız çocuk da o şekilde büyür.
Evet.
İlerleyen dönemde de yine aynı tarzda, aynı beslenmeyle devam eder sevgili izleyenlerim. Sevgili izleyenlerim, şimdi bir veterimiz var, onu bir izleyelim bakalım. Yaşamın olduğu her yerde Olimpist komple mutfak yanı başınızda.
beş dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor.
Kanserden korunmanın altın kuralı ise tütsülenmiş, dumanlanmış, kızarmış ve yanmış pişirimlerden kaçının.
Dünyada tek ve sadece Olimpist komple mutfakta bulunan basınçsız buğulama sistemiyle yağsız ızgara yapabilirsiniz. Etleriniz kendi yağı ile birlikte pişmez. Basınçsız buğulama sistemli ızgara sayesinde etin yağı çabucak çözülür. Yanmadan hızlıca buğulama kanalında toparlanır. Bu şekilde yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Buhar etlerin öz suyunu korur, daha yumuşak, daha sağlıklı ve lezzetli pişirir.